üç yüz seksen dört bölü on iki işlemi aşağıdaki problemlerden hangisinin çözümü olamaz? A şıkkı üç yüz seksen dört kalem kaç düzine kaleme eşittir? Düzine on iki adedi temsil ediyor. üç yüz seksen dördün kaç düzineye eşit olduğunu bulabilmek için üç yüz seksen dördü on ikiye bölmemiz gerekecek. A seçeneği doğru. Saniyede on iki metre yol giden bir araç üç yüz seksen dört metreyi kaç saniyede gider? Biz zamanı bulabilmek için ne yaparız? Yolu hıza böleriz çocuklar. Yani üç yüz seksen dördü on ikiye böldüğümüzde zamanı bulmuş olacağız. Bu da doğru. üç yüz seksen dörtten kaç defa on iki çıkarırsak sonuç sıfır olur. üç yüz seksen dördün içinde kaç tane on iki olduğunu bulursanız o kadar on iki çıkardığınızda sonucun sıfır olduğu son kuralına ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla arkadaşlar üç yüz seksen dört bölü on iki işlemi C seçeneğinin de yanıtıdır. on ikinin kaçıncı kuvveti üç yüz seksen dörttür sorusunun yanıtı üç yüz seksen dördü on ikiye bölerek bulunmaz. on ikinin kaçıncı kuvveti üç yüz seksen dörttür sorusuna bölme işlemiyle yanıt bulamayacağımız için cevabımız D seçeneği. elli iki küçüktür iki A, iki A küçüktür altmış üç olduğuna göre A yerine yazılabilecek kaç farklı doğal sayı vardır demiş. Arkadaşlar buradaki iki A ifadesi sayının çift sayı olduğunu gösterecek bize. Yani elli iki ile altmış üç arasında kaç tane çift sayı vardır şeklinde de soruyu okuyabiliyoruz. elli iki küçüktür iki A, o da küçüktür altmış üç yazıldığında iki A ifadesi çift sayıyı gösteriyor. elli iki ile altmış üç arasında kaç tane çift sayı vardır sorusuna dönüştü. elli ikiden sonra elli dört, sonra elli altı, elli sekiz, altmış ve altmış iki sayılarını biz elli iki ile altmış üç arasına yazabiliriz. Bunlar bu aralığa yazılabilecek çift sayılarımızdır. Dolayısıyla A yerine ne yazılabilir sorusunun yanıtı iki A elli dört ise elli dördün yarısı bir A'ya denk gelir. Yani buradan A için hangi sonuçları çıkarabiliriz? elli dördün yarısından yirmi yedi, elli altının yarısından yirmi sekiz, elli sekizin yarısından yirmi dokuz, altmışın yarısından otuz, altmış ikinin yarısından otuz bir sayılarını A için yazabiliyoruz. Kaç farklı sayı yazdık? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman yanıtımız D seçeneği.
Yukarıdaki tabloda gıda çeşitleri ve bir kilogramın fiyatları verilmiştir. Ayşe Hanım her üründen farklı doğal sayı kiloda ürün aldığına göre on bir kilogram ürün için en fazla kaç T L ödeme yapar denilmiş. Arkadaşlar her bir üründen en azından bir kilo almamız gerekiyor. Çünkü her üründen almış denilmiş. Dolayısıyla ama farklı kilolarda alındığı da söyleniyor. Biz burada neyi düşüneceğiz? E, fiyatı en az olan üründen en az miktarda almamız gerekiyor. Fiyatı çok olan üründen de en çok miktarda almamız gerekiyor ki en fazla parayı ödemiş olabilelim. Dolayısıyla nohuttan bir kilo alsak, fiyatı en az olduğu için, mercimekten iki kilo alsak, pirinçten üç kilo alsak, toplamda kaç kilo ürün almış olduk? üç, iki daha beş, bir daha altı kilo. on bir kilo almamız gerekiyormuş. Yani geriye beş kilo mu kaldı? O zaman o beş kilonun tamamını da fasulyeden alabiliriz. Böylece tüm ürünlerden farklı kilolarda almış olduk ve fiyatı uygun olandan az aldık, fiyatı pahalı olandan çok aldık ki en fazla tutarı ödeyebilelim. Dolayısıyla pirinç için ne kadar ödeme yaparız? üç kere sekizden yirmi dört T L ödeme yaparız. Mercimek için yedi kere ikiden on dört T L, nohut için beş kere birden beş T L, fasulye için on kere beşten elli T L'lik bir ödeme yaparız. Bunların hepsini topladığımızda da yapacağımız toplam tutar, ödeme tutarı ortaya çıkacak. yirmi dörde on dört ekledim, otuz sekiz yaptı. beş ekledim, kırk üç yaptı. kırk üçe elli eklediğimde de doksan üç sayısına ulaştım. Dolayısıyla toplam ödemem doksan üç çıkıyor. Yanıtımız B seçeneği. altıncı sınıf öğrencisi Gökçe üç günde toplam dört yüz yirmi soru çözmüştür. Gökçe'nin ikinci gün çözdüğü soru sayısı birinci gün çözdüğü soru sayısının iki katı. Üçüncü gün çözdüğü soru sayısı ise ikinci gün çözdüğü soru sayısının çeyreği kadar olduğuna göre üçüncü gün çözdüğü soru sayısı kaçtır demiş. Hemen birinci gün, ikinci gün ve üçüncü gün yazalım. Diyor ki ikinci gün çözdüğü soru sayısı birinci gün çözdüğü soru sayısının iki katıdır. Birinci gün iki x tane soru çözsün. İkinci gün ise birinci gün çözdüğü soru sayısının iki katı kadar çözecekmiş. Yani iki x'in iki katı iki kere ikiden dört x mi yaptı? Sonra devam ediyorum. Üçüncü gün çözdüğü soru sayısı ikinci gün çözdüğü soru sayısının çeyreğidir. Çeyreği ne demek? Dörtte biridir. Yani dörde böleceğiz. İkinci gün dört x çözmüştü. Bunu dörde bölersek, çeyreğini alırsak dört x'i dörde bölersek bir x kalır. Demek ki üçüncü gün bir x adedince soru çözmüş. Hepsinin toplamının ne olmasını söylüyor? dört yüz yirmi olmasını istiyor. Dolayısıyla çocuklar iki x, dört x ve bir x'in toplamının dört yüz yirmi olmasını istiyoruz. iki x artı dört x artı bir x'in toplamının dört yüz yirmi olduğunu bildiğimize göre iki, dört daha altı x yaptı. bir daha yedi x. yedi x dört yüz yirmi ise dört yüz yirmiyi yediye bölerek bir x'i bulacağız. dört yüz yirmiyi yediye böldüğümüz zaman, kenarda böldüğünüz zaman altmış sonucuna ulaşıyorsunuz. Demek ki x dediğimiz ifade altmış. E, üçüncü gün çözdüğü soru sayısına da biz ne demiştik? X demiştik. O zaman direktman yanıtımız A seçeneği olarak bulunur. Buna göre k eksi bir aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar baktığımızda beş defa on sayısını yan yana yazıp çarptığını görüyoruz. Bu nasıl yazılır? Üslü ifade şeklinde yazılır. on üzeri beş şeklinde ifade edilir k sayısı. on üzeri beş ifadesi birin yanına beş sıfır atmak demektir çocuklar. Kuvvet kadar sıfır atacağız buradaki birin yanına. Ve bundan neyi çıkarmamız isteniyor? Bu sayıdan bir sayısını çıkarmamız isteniyor. Çünkü k eksi biri sormuş. Sonucun çözümünü yapalım. ondan bir çıktı, dokuz kaldı. Burada kaldı dokuz. Yanında da dokuz. Yanında da ve yanında da. Demek ki doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz sonucuna, yani D seçeneğine ulaştık. Şekildeki bir Lego'nun yüksekliği dokuz santimetre ve iç içe geçmiş üç Lego'nun yüksekliği yirmi üç santimetredir. Buna göre üst üste on Lego takan Ayşegül'ün Legolarının yüksekliği kaç santimetre olur? Arkadaşlar normalde bir Lego dokuz santimetre ise üç Lego'nun dokuz, on sekiz, yirmi yedi santimetre yüksekliğe çıkmasını bekleriz değil mi? Ama nereye çıkmış? yirmi üç santimetreye. Demek ki bu birinci takılma yeri ve ikinci takılma yerine iç içe geçtiği için kısalmalar gözlenmiş. Ne kadarlık bir kısalma var? Normalde yirmi yedi santim olması gerekirdi. bir Lego dokuz santimse üç Lego yirmi yedi olmalıydı ama yirmi üç olmuş. Aradaki fark dört santimetre. Dolayısıyla her bir birbirine geçme yerinde ikişer santimetrelik bir ne var? Kayıp var değil mi? Arkadaşlar bu durumda on Lego'yu üst üste getirip koyduğunuzda bakalım neler oluyor. Bu birinci Legomuz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane Lego'yu üst üste koyduğumuzda kaç tane birleşme yeri var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane birleşme yeri var. Her birleşme yerinden ne kadar kaybedecektik? iki santim. Demek ki dokuz kere ikiden aslında on sekiz santim kaybetmemiz gerekiyor. Toplamda her Lego'nun yüksekliği neydi? dokuzdu değil mi? O zaman dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir ve doksan santim olması gerekirdi. on tane Lego'yu üst üste koyduğumuzda doksan santimlik bir yükseklik bekliyoruz. Ama burada iç içe geçme yerlerinden on sekiz santimlik bir kaybımız olduğunu bulmuştuk. doksandan on sekizi çıkardığımızda ondan sekiz çıktı, iki kaldı. Buradaki sekizdi, sekiz kaldı. sekizden bir çıktı, yedi kaldı diyerek toplam yüksekliğin yetmiş iki santimetre olacağını buluyoruz. Yani yanıtımız B seçeneği. Yukarıdaki işlem şemasında doğru sonuçlar takip edildiğinde kaç numaralı sonuca ulaşılır? Arkadaşlar ilk verilen işleme baktığımızda toplama ve bölme işlemlerini görüyoruz. Tabii ki önce bölme işlemini yapacağız. Yani otuz ikiyi dörde böleceğiz. otuz ikiyi dörde böldüğümüzde sonuç sekizi verir. Ve yanındaki sekiz ile topladığımızda sekiz ile sekizin toplamından da on altı sonucunu elde ederiz. Devam edelim. K yerine on altı yazarak ilerlediğimiz zaman ne gördük? on altı eksi dört bölü dört eksi iki. Burada ne yapacağız peki? Burada işlem önceliği elbette bölmeye aittir. dördü dörde böldüğümüzde hangi sonuca ulaşırız? bir sonucuna ulaşırız. on altıdan bir çıktı on beş, on beşten iki çıktı on üç sonucunu bulduk. Demek ki yanıtımız D seçeneği. Yukarıda verilen eşitliklere göre A eksi B kaçtır? Arkadaşlar verilen ilk denklemde ortak bir sayı var. elli altı. elli altı sayıları ortak olduğu için biz bunu elli altı parantezinde yazalım. elli altıyı dışarı alalım ve parantezimizi açalım. Bu elli altı dışarıya yazıldı. Yanındaki on sekiz kaldı. Artı bu elli altı da dışarıya yazıldı. Yanındaki on beş kaldı. Bakın gördüğünüz gibi on sekiz artı on beşi zaten eşittirin sağına yazmış. Yanında da A sayısı var. Demek ki A sayısı neye eşitmiş? elli altıya eşitmiş. A'nın değerini bulmuş olduk. A eşittir elli altı diyoruz.
Altındaki denkleme bakalım. yirmi dört çarpı yirmi eksi yirmi dört çarpı on iki yirmi dört çarpı B'ye eşitmiş. Dolayısıyla çocuklar biz burada ortak paranteze alalım. Her ikisinde de yirmi dörtler ortak. O zaman yirmi dördü başa yazıp buradaki yirmi dördü başa yazdığımda yirmi kaldı diyelim. Arada eksi işareti var. Buradaki yirmi dördü başa yazdığımda da yanında on iki kaldı diyoruz. Ve sonuç olarak da yirmi dört çarpı B'ye eşitmiş. yirmi dört olduğu gibi kalıyor. Hemen yazdım. yirmiden on iki çıkarsa da ne oldu? sekiz oldu değil mi? Neye eşitmiş? yirmi dört çarpı B'ye. Bakın yirmi dörtler aynı. O zaman sekiz sayısı da neye eşit oldu? B dediğimiz ifadeye eşit oldu. Biz B'yi sekiz bulduk. A'yı ise elli altı bulduk çocuklar. B sayısı sekiz, A sayısı elli altı. Bizden A eksi B'yi soruyor. Yani elli altıdan sekizi çıkarmamız istenmiş. on altıdan sekiz çıktı, sekiz kaldı. Burada kaldı dört. İndirdik aşağı ve sonuç olarak kırk sekiz yanıtına ulaştık. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Çocuklar üçü üç defa yan yana yazıp çarpmış. Yani biz burada taban yerine üç, kuvvet yerine de üç defa yazdığı için yine üç yazıyoruz. üç üzeri üçün üslü ifadesini elde ediyoruz. A şıkkı doğru. beş sayısını tam dört defa yan yana yazıp çarpmış. Burada tabanımız beş. Kaç defa yan yana yazılmış? dört defa. O zaman kuvvetimiz de dört olmalıydı. Yani beş üzeri dört yazması gerekirken dört üzeri beş yazdığı için B şıkkı yanlış diyoruz. C'ye bakalım. on iki sayısını tam dört defa yan yana yazıp çarpmış. Yani ne dememiz gerekir? Taban on iki. Kaç defa yan yana yazmış? dört defa. O zaman kuvvet de dört. Yani on iki üzeri dört olmalıydı. Zaten sonuçta da on iki üzeri dört yazdığı için C seçeneği doğru. D seçeneğinde on sayısını dört defa yan yana yazıp çarpıyor. Yani tabanımız on. Kaç defa yazılmış yan yana çarpılmış? dört defa. Kuvvetimiz de dört olacak. Dolayısıyla on üzeri dört, zaten sorunun yanıtında da on üzeri dört verildiği için D de doğru. O zaman yanlış yanıtımız B seçeneği. Yukarıda Günay Turizm'in düzenleyeceği gezide öğrenciler için koltuk numaraları belirlenmiştir. Öğrencilere ayrılan koltuk numaraları bir doğal sayının karesi veya küpü olan sayılardır. Buna göre geziye kaç öğrenci katılmıştır? Arkadaşlar öncelikle doğal sayıların karelerini ve küplerini bulalım.
Mesela sayımız bir olsun. birin karesi birdir. birin küpü birdir. Karesi ikinci kuvveti, küpü ise üçüncü kuvveti olduğuna göre birin ikinci kuvveti de bir, üçüncü kuvveti de birdir. iki sayısının karesi iki kere ikiden dörttür. iki sayısının küpü iki kere iki dört, dört kere ikiden sekizdir. Şimdi üçe bakalım. üç sayısının karesi üç kere üçten dokuzdur. üç sayısının küpü, üç parmağımızı açtık. Her birini üç olarak düşünüp çarpıyoruz. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedidir. Sayımız dört olsun. dördün karesi dört kere dörtten on altıdır. dördün küpünü bulalım. üç parmağımızı açtık. Her birinin dört olduğunu düşünerek çarpıyoruz. dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört yapıyor. Ve beşi de deneyelim. Koltuk numaralarına baktığımızda aslında bu kadar fazla büyük sayılar yok ama yine de deneyelim. beşin karesi beş kere beşten nedir? yirmi beştir. beşin kübü beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beştir. Son olarak altıyı da deneyelim. altının karesi altı kere altıdan otuz altı, altının kübü otuz altı kere altı ile bulunur. Hemen şurada yapalım çocuklar. otuz altı kere altı, altı kere altıdan otuz altı elde var üç, altı kere üçten on sekiz, üç daha yirmi bir. Yani altının kübü iki yüz on altı sayısını bize veriyor. Şimdi baktığımız zaman hemen şuradaki yaptığımız işlemi temizleyerek devam edelim. Çocuklar bize diyordu ki bir sayının küpü veya karesi olan koltuklara öğrenciler oturacaktır. Dolayısıyla bu otobüste verilen numaralardan hangileri bir sayının karesi veya kübünü gösterir diyor. Şimdi bakalım, bir sayısı birin hem karesi hem de küpü doğru. İki sayısı hiçbir doğal sayının karesi veya küpü değil. üç sayısı yine aynı şekilde, bakın burada bulduğumuz hiçbir sayının karesi veya kübü değil. dört sayısına baktığımızda ikinin karesi, bunu işaretleyebilirim. beş sayısı bulduğumuz sayılar içerisinde yok. altı sayısı da aynı şekilde sarıyla işaretlediğim sayılar içerisinde yok. yedi yine yok ama sekiz bakın burada var. Bunu da işaretledim. ikinin kübü olduğu için. dokuz üçün karesidir. on bulduğumuz sayılarda yok. on birde yok. on ikide yok gördüğümüz gibi. on üç, on dört, on beş yine yok. Ama on altı dördün karesi olduğu için işaretledik.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi bulduğumuz sayılar içerisinde yok. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört de yine yok. Ama yirmi beş, beşin karesi olduğu için işaretledim. Geriye kalan yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekiz bulduğumuz sayılar içerisinde yalnızca yirmi yediyi görüyoruz değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar kaç tane öğrenci koltuğu varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani yanıtımız A seçeneği olarak bulundu. Buna göre kare, yuvarlak ve üçgen yerine aşağıdaki işlemlerden hangisi yazılmalıdır? Çocuklar yukarıda bir işlem zinciri verilmiş, sonucu da sekiz olarak gösterilmiş. Şimdi A seçeneğini, B'yi, C'yi ve D'yi deneyerek keşfedeceğiz. Öncelikle A'yı deneyelim. Kare yerine artı yazalım. Yuvarlak yerine eksi, üçgen yerine de çarpı yazalım. Bakalım sonuç sekizi verecek mi? Önce parantezin içi yapılır biliyorsunuz. beş ile üçü topladığımda çocuklar sekiz, sekizden ikiyi çıkardığımda da altıyı buluyorum. Üçgene çarpı demiştim. Parantezin içini tekrar yapalım. altıdan dördü çıkarınca da iki buldum. Dolayısıyla altı kere ikiden bunun sonucu aslında on iki çıkmalıydı ama sonuca sekiz demiş. Yani A seçeneği demek ki bizim için aradığımız sonuç değil. A'yı eledik. Sıra geldi B'yi denemeye. B yerine de kare yerine artı, yuvarlak yerine eksi, üçgen yerine de bölme işlemi yazmamızı söylüyor. O halde önce parantezin içini yapalım. Parantezin içinde beş ile üçün toplamından sekiz, sekizden ikiyi çıkarınca da altı buluyoruz. Sonra bölme işlemi, daha sonra yine bir parantez, altıdan dört çıkınca da ne oldu çocuklar? iki kaldı. Yani altı bölü ikiden sonucun üç çıkması gerekirken sekiz çıkmış. Demek ki biz B seçeneğinin de olmadığını söyleyerek eledik. C'ye bir geçelim hemen. C'de kare yerine eksi, yuvarlak yerine artı, üçgen yerine de çarpı koymamız isteniyor. Hemen yine parantezin içindeki işlemi yapalım. beşten üç çıktı iki, iki ile ikinin toplamından dört. Burası dört. Aradaki işlem çarpı. Diğer parantezi yapalım. altıdan dördü çıkarınca da iki kalıyor. Bakın dört kere ikiden buranın sekiz olduğunu buldum. Zaten sonucu da bana sekiz olarak vermiş. Yani C seçeneği doğru yanıtımızı gösterdi. Yine de D'yi de deneyelim. D seçeneğinde ne yapmamız isteniyor çocuklar?
Önce B, C seçeneği için yaptığımız işlemleri temizleyelim. Sonra da D seçeneğini deneyelim. D seçeneğinde kare yerine eksi, yuvarlak yerine artı, üçgen yerine de bölme işlemi yazmamız isteniyor. Parantezin içini yaptığımızda beşten üç çıktığı zaman iki, iki ile ikiyi topladığımız zaman da dört sonucuna ulaşıyoruz. Şu bölgeyi temizlediğimiz zaman çocuklar, şurayı temizlediğimiz zaman işlemleri rahatlıkla yapalım. dört sonucuna ulaşmıştık. Daha sonra ne yapıyorum? Diğer parantezin içini yapıyorum. altıdan dört çıktı, iki kaldı diyorum ve arada da bölme işlemi var. dördü ikiye böldüğümde sonucun iki çıkmasını beklerken sekiz çıktığını görüyorum. Ve o zaman D seçeneğinde ne yaptım? Eledim. Yani doğru yanıtım C şıkkı olarak bulundu. Bir kuru yemişçi kilosu altı T L'den altmış kilogram yaş üzüm alıp kurutmuştur. Üzümler kuruyunca üzümlerin kütlesi on beş kilogram azaldığına göre kuru üzümün maliyeti kaç T L'dir? Çocuklar, kuru yemişçi kilosu altı T L'den altmış kilogram ne yaptı? Yaş üzüm aldı. Buna ne kadar para ödedi? altmış ile altının çarpımından altı kere sıfır sıfır, altı kere altı otuz altı. otuz altı T L'lik para ödedi bu üzümü alabilmek için. Peki üzümleri kuruttu. Kuruyunca kütlesi on beş kilogram azaldı. Toplamda altmış kilogram üzümüm vardı. on beş kilogram azalırsa ne kadar kaldı? kırk beş kilogram üzümüm kaldı. Şimdi kuru üzümün maliyeti ne kadardır diye sormuş. Ne yapmamız gerekir? Toplam ödediği tutarı yani üç yüz altmış T L'yi toplam kuru üzüm miktarına yani kırk beş kilograma bölmemiz gerekir. Dolayısıyla çocuklar bu işlemin sonucunda biz yanıtımızı tespit etmiş olacağız. Hemen bulalım sonucumuzu. Diyelim ki sekiz defa olsa sekiz kere beş kırk, kırkın sıfırı, sekiz kere dört otuz iki, dört de elde otuz altı yapıyor. Dolayısıyla bizim aradığımız sonuç sekiz çıktı. Yani cevabımız C seçeneği.